Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, lütfen sizden tek bir ricam var. Kanalımıza abone olalım. Videolarımızı beğenelim. Bu konu önemli arkadaşlar. Elimizden geldiğince doğru bilgiler, faydalı bilgiler paylaşmaya çalışıyoruz. Bu abone olmayan kardeşlerimiz, videolarımızı beğenmeyen kardeşlerimiz olabilir. Tabii buna da saygı duyuyorum ama kanalımızın büyümesi için, bizim de biraz motive olmamız için, size elimizden geldiğince yardımcı olabilmemiz için bunlar önemli arkadaşlar. Sizden tek ricam bu. Sizden bunu istiyorum arkadaşlar. Konumuza dönecek olursak arkadaşlar, bu videoda eğitime giderken yanımıza götürmemiz gereken önemli ve önceliği olan malzemeler, en doğru bilgiler demişiz. Arkadaşlar, bu başlık altında şimdi götüreceğimiz malzemelerden bahsedeceğiz. Bu malzemeler tabii ki önemli arkadaşlar. İnce bilgiler var, ince detaylar var. Onlara özellikle değinmek istedim bu videoda. Birçok kardeşimiz oraya gidip mağdur olabiliyor. Kimsenin mağdur olmaması için sizlerle bu bilgileri paylaşmak istedim arkadaşlar. İlk maddeye gelelim arkadaşlar. İlk maddeden başlayalım. En önemlisi eğitim birliğine zorunlu olarak alacağınız valiz demişiz arkadaşlar. Eğitim birliğinde alacağınız valiz şu şekilde, yani şu anda bir herhalde bir 15-20 bin vardır. Tahminimce, tabii tam olarak fiyatını vermemiz yanlış olur. Günden güne değişebiliyor. Her gün fiyatlar arttığı için bu da her zaman değişebiliyor arkadaşlar. Siz tabii ki ilk gün gittiniz eğitim birliğine, girişinizi yaptınız içeriye. İlk içeriden girerken bölüğünüz belli oluyor. Sizi alıp götürüyorlar. Mesela atıyorum birinci bölüğe düştünüz veyahut da ikinci bölüğe düştünüz. Çağırıyorlar sizi dışarıda. Gidiyorsunuz. Sizi alıp götürüyorlar önce depoya. Kamuflajlarınızı, botlarınızı veriyorlar arkadaşlar. Sadece kamuflaj bot veriyorlar. Eldiven veriyorlar. Varsa hani kışsa ona göre size malzeme veriyorlar arkadaşlar. Şapka veriyorlar. Bere veriyorlar. Bunları ilk girdiğinizde daha sivilken, üstünüzde sivil elbiseleriniz varken, sivil valizlerinizle giderken sizleri depoya götürüyorlar. Orada onları size veriyorlar. Direkt sizi bu sefer bölüğe götürüyorlar. Bölükte sizin kaydınızı falan, işlemlerinizi yapıyorlar. Orada da bir yarım saat falan bekliyorsunuz arkadaşlar. Bu ilk giriş böyle oluyor arkadaşlar. Bunları hallediyorsunuz. Tabii bunlar hallolduktan sonra yemektir vesaire derken akşam oluyor. Zaten herkes birden girmiyor eğitim birliğine. Şu şekilde 3-4 güne yayıyorlar. Bir bölük 3-4 günde anca tamamlanıyor arkadaşlar. Bunu da böyle belirtelim. Tekrar konumuza dönelim arkadaşlar. Malzemeler şu şekilde, az önce de değindiğimiz gibi en önemlisi eğitim birliğinde zorunlu olarak alacağımız valiz. Bu size ilk kamuflajı falan verdikten sonra geldiniz, ilk günü tamamladınız. Sonraki gün hemen size bu valizi aldırıyorlar arkadaşlar. Çünkü bu valizde sizin giyeceğiniz eşortman takımı olsun, düdük olsun, palaska olsun, ondan sonra spor şortu olsun, spor çorabı olsun, Kombatlar olsun, bu giydiğiniz kamuflaj, o da bir kamuflaj ama gömlek vesaire değil. Bu kombat da gömlek tarzı daha çok böyle spor yapacağınız bir veyahut da böyle arazide giyilen bir giysi o da arkadaşlar. Kamuflaj, ona da öyle değinelim arkadaşlar. Bunlar bunun içinden çıkıyor arkadaşlar tabii ki. Bu valizi aldırıyorlar. Bu valizin içinde daha şu anda aklıma gelmeyen eldiveninden, çorabından, beresinden, ondan sonra şapkasından. Bunlar bayağı bir bunlar çıkıyor arkadaşlar. Bu valize bayağı bir malzeme çıkıyor. Onu da size söyleyelim. Bu vermiş olduğunuz 15-20 bin liranı tabii ki belki sizin gözünüze o kadar etmeyecek dersiniz ve bu malzeme bu kadar para mı eder diyebilirsiniz. Ama işte ona da öyle bir fiyat belirliyorlar arkadaşlar. O malzemeler içinden çıkıyor. Bu ayrıca size bir çanta dolusu eşya demek. Bu da size bir hani yük demek. Bu orada zaten yerler olmuyor genelde. Herkese iki valiz olsun diyorlar, fazla olmasın diyorlar vesaire. Bu bir valiziniz dolu oluyor arkadaşlar. Orada sizin alacağınız. Bir de şunu demişiz ikinci madde olarak. İlk olarak valiz en büyük boy ve en az bir sırt çantası demişim arkadaşlar. Bu sizin kendinizle sivil olarak götüreceğiniz valiz arkadaşlar. Bunu neden büyük boy demişiz arkadaşlar? Siz en büyük boydan götürün çünkü orada size 3-4 defa kamuflaj, 3-4 defa diyemeyelim de abartı olur. İlk girdiğinizde alıyorsunuz, bir de son çıkarken alıyorsunuz. Son çıkarken de size bayağı bir veriyorlar. Mont veriyorlar. Ondan sonra kamuflaj veriyorlar. Gideceğiniz yerde ilk olarak giyeceğiniz kamuflajları falan, ayakkabılar, botları falan hep sizin eğitimin bitmesine bir gün veyahut da 2 gün kala bunları hepsini dağıtıyorlar arkadaşlar. Tabii ki bunları dağıtıyorlar ama siz orada 6 ay süre zarfı içerisinde size farklı şeyler aldırıyorlar. Bazı içlikler var, onları aldırıyorlar. Bazı penyeler var, onları aldırıyorlar. Yani değişik değişik şeyler olabiliyor. Mecburi olan şeyler olabiliyor. Denetlemeler için farklı malzemeler aldırabiliyorlar. Bunlar hep bayağı bir malzeme sonradan olduğu için arkadaşlar siz büyük boy valiz götürün. Çünkü orada bayağı bir malzemeniz olacak. İsteseniz de istemeseniz de sizin kendi götürdüğünüz çanta sığmayabilir. Çünkü birçok kardeşimiz önceki eğitim dönemlerinde görüyorduk arkadaşlar. Gidiyorlar orada kendi götürdükleri valiz harici iki valiz orada alıyorlar. Onları doldurup onları bir daha tekrar eve gönderiyorlar. Bir sürü kargo parası, bir sürü uğraş, masraf. Yani bunlar var arkadaşlar bu işin içerisinde. O yüzden siz büyük sırt çantası götürün. Orada tekrar valiz almak durumunda kalmayın. Elinizden geldiğince de zaten arkadaşlar malzemeleri az götürün. Çünkü neden? Yani orada her şey kantinde satılıyor. Burada ben zaten önemli olanları yazmışım. Şimdi onlara da değineceğiz. Üçüncü maddeye geçelim arkadaşlar. Tıraş köpüğü ve jilet kaliteli olması size kolaylık sağlar demişiz arkadaşlar. Bunun neden kaliteli olsun? 100 lira fazla verin, 200 lira fazla verin arkadaşlar. Orada yüzünüz tahriş olmasın. Her gün tıraş oluyorsunuz, jiletleriniz keskin olsun. Orada mağdur olmayın çünkü orada her gün tıraşlarınız kontrol ediliyor, botlarınız kontrol ediliyor. Yani bunlar bu konu önemli arkadaşlar. Özellikle bu da cildiniz olduğu için, sağlık olduğu için buna burada değinmek istedim arkadaşlar. İç çamaşırı, siyah çorap, Siyah uzun çorap ve fazla olacak şekilde demişler arkadaşlar. İç çamaşırı götürün arkadaşlar. 10 tane, gerekirse 12-13 tane boxer, 15 tane, 10 tane atlet götürün arkadaşlar. Atletler de elinizden geldiğince siyah götürün arkadaşlar. Ya da askeri renk olabilir arkadaşlar. Askeri yeşili dediğimiz renk. Öyle bir atlet rengi de seçebilirsiniz dediğimiz gibi arkadaşlar. Bunları da bu şekilde götürün arkadaşlar. Fazla olsun çünkü orada ter oluyor, kirlenme oluyor, çamurda sürünüyorsun, toprakta sürünüyorsun. Yani her şeyi yaptırıyorsun arkadaşlar. 6 ay boyunca bol bol kirleniyorsunuz. İstediğiniz gibi tabii ki duş alamıyorsunuz. 2 günde bir, 3 günde bir duş oluyor genelde ama süreler kısa oluyor. Siz ne kadar her gün orada çamaşırhaneler tabii ki de fazla yok. Parayla yıkatıyorsunuz bunları hep ve her gün zamanınız olmuyor yıkatma. Bugün veriyorsunuz, 3 gün sonra alıyorsunuz bazı elbiselerinizi. O yüzden siz bu iç çamaşırlarını özellikle kendinize fazla götürmeye özen gösterin arkadaşlar. Bir adet eşofman ve spor ayakkabı, spor giyebileceğiniz ve günlük giyilebilecek. Arkadaşlar eşofman götürün, zaten orada alacağınız valizde çıkıyor bir takım ama siz kendinize yine bir takım götürün dediğim gibi. Çünkü bazen elbiseler, içlikler olur. Bunlar kirlenebiliyor arkadaşlar. Uzun sürdüğü için de yıkama aşaması sizin yedek eşortmana ihtiyacınız var. İster istemez yani yatarken giyeceğiniz eşortman olsun, elbiselerinizi yıkamaya verdiğiniz zaman akşamları giyeceğiniz eşofman olsun. Bu size gerekli arkadaşlar. Spor ayakkabı da arkadaşlar hem spor yapabileceğiniz hem normal çarşıda giyebileceğiniz bir ayakkabı seçin derim ben. Çünkü 2-3 çeşit götürmeyin. Yazsa kışsa fark etmez. Siz sporunuzu götürün arkadaşlar. Zaten eğitimde genelde botla eğitim yapılıyor ama bazen serbest zamanlar oluyor. Spor ayakkabı giyebiliyorsunuz. Bazen spor ayakkabıyla koşuya falan katılma olasılığı da olabiliyor. Çok nadir ama yani bu da aklınızın bir köşesinde dursun arkadaşlar. Sivil elbise mevsimine göre fazla olmayacak şekilde. Arkadaşlar eğitime gittiğinizde önünüz kışsa ona göre kendinize elbise götürürsünüz. Yani üst 2 tane alt 2 tane götürseniz çok bile arkadaşlar. Bazı kardeşlerimiz nasıl çok yani öyle şey mi olur, böyledir şöyledir, çarşıya çıkacağız, gezeceğiz, hep aynı elbiseleri mi giyeceğiz? Arkadaşlar zaten adam akıllı çarşıya çıkmıyorsunuz. İlk bir ay zaten çıkmıyorsunuz. Onu normal sivil hayattaki gibi gezme, dolaşma, onları kafanızdan bir silin. Eğitime giderken yani bunları zihninize böyle nasıl söyleyeyim, zihninizden atın gezme olaylarını, şey yapma böyle nasıl söyleyeyim. Yani askerliğe giriş yapacaksınız. Siz o 6 ay boyunca harmanlanacaksınız. Resmen yani işleneceksiniz bir nevi. O yüzden yani fazla gezme tozmalarda olmasın aklınız, sivil elbiselere de fazla takılmayın. Dediğim gibi önünüz kışsa ona göre 2 üst 2 alt, bir de mont götürsünüz varsa kaba olmayacak bir şekilde. Başka yazsa da dediğim gibi aynı şekilde götürürsünüz 2 alt 2 üst. İlk ay zaten izin yok dediğim gibi. Ondan sonraki aylarda zaten haftada bir gün, o da denk şu şekilde atışa gidiyorsun, adam seni çarşıya çıkarmıyor vuramazsan. Tabanca var, G3 var. İkisinden birinde vuramazsan çıkaramıyor. Atıyorum şınav çekemezsen çıkamıyor. Bazen ceza alıyorsun, bazen sorular oluyor, bazen ödevler oluyor. Yani ne biliyor musunuz? Sizi çarşıya çıkarmamak için her şeyi yapıyorlar arkadaşlar.
Yani her şeyi yapıyorlar. Yani ellerinden geldiğince her hafta 300 kişilik bir bölükte veyahut da 200 kişilik bir bölüğün 60-70 kişisi genelde çıkmıyordu arkadaşlar. Çıkmaz yani. Bu bir gerçek. Bu azalmaz, çoğalmaz. Çok nadir bazen azalır. Ama genelde 60-70 kişi çıkarmazlar her hafta. O yüzden yani çıkacağınız 6 ayda bir ay çıkmıyorsunuz zaten. O 5 ayın da 2,5 ayını çıksanız 2,5 ayını çıkmasın. Zaten 3 ayını çıkın, 2 ayını da çıkmayın diyelim. Haftada, ayda 4 kere çıksanız 4, 8, 12 defa çarşıya çıkacaksınız arkadaşlar zaten. O yüzden fazla giysi götürmenize gerek yok. Benim tavsiyem bu sizlere. Valizlerinizde fazla yer kaplamasın çünkü dönerken bayağı bir zorlanacaksınız. Hesabınızda en az 15-20 bin TL para olması faydanıza olur demişler. Arkadaşlar harçlığınızı götürün. Tabi durumu olmayan kardeşlerimiz var. Onu anlayabiliriz ama yani elinizden geldiğince parasız gitmeyin arkadaşlar. 45 güne yakın ilk maaşı almıyorsunuz zaten. Paranız olsun, orada çanta alacaksınız. Size bazı ayrıca cebinizde malzeme alacak ki bazen yemekhanede yemek yemeyeceksiniz. Kantinde yiyeceksiniz. Oralarda yemek pahalı. Yemeği de kendi cebinizden yiyeceksiniz. O yüzden her zaman üstünüzde paranız olsun arkadaşlar. Bu videoda şu anda bahsedeceklerim bunlar arkadaşlar. Bu bahsettiklerimden hariç deodorantmış, tırnak makasıymış, böyle ince şeylere kesinlikle girmenizi tavsiye etmiyorum. Orada askeri kantinde var zaten. Gidiyorsunuz ucuz ucuz o malzemeleri alabiliyorsunuz. Askeri malzemeleri, ufak tefek şeyler ucuz ucuza alabiliyorsunuz orada zaten. Yani ufak tefek şeylere fazla takılmayın. Yok pişik kremidir, yok odur budur. Bunlar önemsiz, yok kremdir. Bunlar önemsiz arkadaşlar. Bunlara fazla yani alıp da gitmenize, kafanızı yormanızı istemiyorum. Tavsiye de etmiyorum. Orada zaten çok önemli olan şeyler oldu mu izin veriyorlar. Gidip alıyorsunuz zaten. Orada mola saatleri oluyor. İlk bir ayda yani 2 saatte bir 15 dakika mola hakkınız var arkadaşlar. O yüzden yani kantinler yanınızda oluyor. Genelde yakın oluyor. Askeri kantinler oluyor. Gidiyorsunuz. İçeride dolaşıyorsunuz. İstediğinizi alıyorsunuz. Çıkıyorsunuz arkadaşlar. Buna da burada böyle değinelim arkadaşlar. Yani şu anda benim yazdıklarım, aklıma gelenler bunlar arkadaşlar. Hatırladıklarım bunlar. Sizlere böyle kabaca bir bilgi vermek istedim. Yani ilk gideceğiniz günden orada geçireceğiniz zamana kadar böyle bir değinmek istedim. Bu malzemeler de önemli diye böyle bir video çekme gereği duydum. Eğitim daha atamalar olmadan önceden bu videoyu paylaşmak istedim ki birçok kardeşimiz önceden aklında bir şablon oluşsun. Hani bir kalıp oluşsun ki giderken ona göre kendilerini fazla yormadan, strese koymadan. Tabii o zaman belgeler falan da hazırlanacak. Bunları hazırlayıp gitsinler arkadaşlar. Yani bu video umarım size yardımcı olmuştur. Aklıma gelmeyen, hatırlamadığım bazı şeyler de olabilir. Önemli. Sizin aklınıza takılan veyahut da sormak istediğiniz bir şey varsa kesinlikle yorumlardan sorun. Elimden geldiğince herkese cevap vermeye çalışıyorum zaten arkadaşlar. Bu videoda diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.